Ölseniz mezar taşınıza ne yazılmasını isterdiniz?
Bu ilk ölüşüm değil.
Şimdi ben çıkıp hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hoca? 100. 100. Vay be. Afilliymiş ha. Edebiyattan 100 alacağım. Rüyamda görsem inanmam.
Bu kadar büyütme canım. Hayalini anlatıp 100 alacaksın, hepsi bu.
Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Bakma bana öyle bakma. Bir bakışta tanıyamazsın beni. Ne güzel söylemiş Müslüm Baba. Gerçi nereden bileceksin sen?
Türk olmak zordur. Çünkü dünyayla savaşırız. Ama Türk olmamak daha zordur.
Öyle mi? Nedenmiş o? Çünkü Türklerle savaşırız.
Hepsi yaptıklarının farkında. Ve şimdi sizlerden özür dileyecekler.
Ne demiş ünlü düşünür Adanalı Sofokles? Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımda ha.
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan.
Bir şey rica edeceğim. Sevdiğimi bana geri getirebilir misin be?
Bırak o seni kaybettiğine yansın.
Merhaba. Aras. Bravo. Şimdi böyle etrafınızda bazı adamlar vardır. Çok yeteneklidir onlar. Her şeyi çok iyi yaparlar. Çok güzellerdir, yakışıklıdır, yeteneklidir ya. Ve sizin sinirinizi bozar. Aras bunlardan biri değil. Çünkü o öyle kucaklar ki hiç siniriniz bozulmaz.
Serkan düzgün konuş benimle. Makyajım akacak.
Ya sen Allah aşkına şu yüzündekini bir sil de bir yüz yüze konuşalım ya. He?
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler.
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
İşte sağ dizimden bir tane girdi, sol dizimden iki tane. Allah
Şükür hayattayız ama.
Yürüyebileceksin ama değil mi?
Yok. Doktor imkansız dedi onun için. Nişanlıydım ben. O da terk etti.
Karaktersiz.
Çok güzel lan. Böyle bir bakışı var. Nazar boncuğu olsan çatlarsın lan. Böyle bir duruşu var kanka. Gemi olsan batarsın. Kanka bir gülüşü var. Ömür olsan bitersin be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Sizce maske takmayanlara ne ceza verilmeli? İdam.
Aradaki fark şu. Biz ölmeyiz, şehit oluruz. Siz leş olursunuz. Bizim arkamızdan dualar okunur. Gözyaşları dökülür. Sizin arkanızdan lanet okunur. Biz ölüme gülerek gideriz. Siz tir tir titreyerek.
Sıyırmış bu.
Delikanlı gibi geçin karşısına ve deyin ki ben seni seviyorum. Ben sana aşık oldum. Her ne kadar dijital dünyada yaşasak da delikanlılık her zaman kazanır.
Dostlarımız neye yarar?
Acımızı paylaşırlar hocam. Destek olurlar.
Sırlarımızı paylaşırız. Ölümüne yanımızdalardır.
Yalnız bırakmazlar hocam.
Arkamızı kollarlar hocam.
Hata yapsak da affederler.
Sizi hep iyi sanacaklar ama siz aslında gözünüze bakıp iyi olmadığınızı hisseden arkadaşlar bulun kendinize. O arkadaşları da bırakmayın.
Yaklaşın kamerayı.
Yaklaş abi.
Bak şimdi fena değil, değil mi?
Hı.
Güldüm mü şimdi? Bütün büyü bozuluyor abi.